Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bize bugünkü Bidayetun Nahv dersimizde el-ma'rifetu, marife kısmını göreceğiz. Tabi ismin kısımlarını görmeye devam ediyoruz. Bir önceki derste ismin kısımlarından işte tesniye ve cem, keza cemin kısımlarını görmüştük. Şimdi ise marife nekira. İsmin marife olanı var, nekira olanı var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunu göreceğiz inşallah. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. El marifetu, marife. Huve o ma öyle bir şeydir ki delle ale muayyenin, muayyen bir şey üzere delalet eden şeye marife denilir. Yani belirli, muayyen belirli. Bir belirsiz var, bir de belirli var. Belirli bir şeye, muayyen bir şeye delalet eden şeye bizler marife diyoruz. Ve huve marife ala sitteti aksamin, altı kısım üzeredir. Birincisi el alemu, özel isimdir. Elbette mesela bir kişiyi düşünün, özel bir ismi var. Bunu telaffuz ettiğinizde aklınıza muayyen, yani belirli bir şahıs geliyor ki bu yüzden alem, özel isim marifedir. Ve huvel ismu, alem özel o bir isimdir. Elde diyor ki yedullu, delalet eder ala musemmahu, isimlendirildiği şey üzerine. Musemma isimlendirildiği şey üzerine delalet eder bizzati, bizzatıyla. Bizzatı kendisiyle o isimlendirildiği şeye delalet eder. Özellikle o şeye, ama dikkat edin. Şimdi biz insan dediğimizde bu da musemmasla delalet eden bir şeydir. Ama insan dediğimizde belli bir zat, belli bir isim gelmez. Yani belli bir kişi gelmez. Ama insan fertleri içerisinde belli birinin ismini söylediğimizde bu da müsemmasla delalet ediyor ama bizzatihi. Yani o kişinin bizzat kendisine ne yapıyor? Delalet ediyor. Neh Muhammed ve Zeyd ve Bekir gibi. Marifenin ikinci kısmı el-mudmeru, mudmerdir, zamirdir. Zamir yine marifedir ve o ismun bir isimdir. Camidun, camit bir isimdir. Yani müştak türetilmiş değildir. Camittir. Mebniyun, mebnidir, mu'reb değildir. Bir hareke üzere bina kılınmıştır. Zaten mebni ve kısımlarını öğrenirken gördük. Peki niçin konulmuş? Bu zamirlerin konuluş amacı nedir? Vudi'a. Bunlar konulmuş. Liyadulle ala mutekellimin, konuşmacıya delalet etsin diye. Mesela ene dediğimde ben, bizzati bana delalet ediyor. Ente dediğimde sen. Ev ya da muhatabin ya da muhataba delalet etsin. İşte ente, entum, entum vesaire. Ev ya da gaibin ya da üçüncü kişiye delalet etsin. Gayip kişi yani. Muhatabımız olmayan kişiye gayip diyoruz. Yani o. Mesela huve, huma, hum, hiye, huma, hunne gibi. Evet. Nahu ene ve ente gibi demiş. Bu da marifenin ikinci kısmı da mudmer, yani zamirdir. Üçüncüsü ismul işaret. Yani işaret isimleri. Ve hiye bu ismu işaretler esmaun isimlerdir. Vudiyat konulmuş liyuşare biha. Onunla işaret etmek için ile muayyenin. Muayyen belirli bir şeyi işaret etmek için. Kimse durduk yere bu demez. Bu derken belli bir şey işaret eder. Muayyen bir şey. Hâzâ derken. Dolayısıyla hâzâ marife isim kısımlarındandır. Marifedir. Evet.
Tabi biz bu ismi işaretleri, zamirleri, ismi mevsulleri bunları daha teferruatlı işlemiştik. Bunları tabi mebni başlığı altında, mebni olarak işledik. Bu kısımda marifeyi görüyoruz. Mudmer yani zamir, ismi işaret, ismi mevsul bunlar aynı zamanda marife isimlerdir de. Keza ismi mevsul. İsmi mevsul de cümle vasıtasıyla muayyen bir şeye delalet ediyor. Mesela diyor ki ve o ismi mevsul ma öyle bir şeydir. Yedullu delalet eder ala muayyenin. Muayyen bir zata delalet eder. Bi vasıtati cümletin cümle vasıtasıyla ev şibhiha ba'dehu ya da kendinden sonra şibhi cümle vasıtasıyla. Şibhi cümle deyince aklımıza hangi şey gelecekti? Zarf ve car mecrur. Zarf ve car mecrur mutaallık aldıkları için mutaallıklarıyla beraber ki zaten mutaallıkları fiil olarak mesela geliyor. Onunla beraber cümleye benziyorlardı. Yani cümle hükmüne giriyorlardı. Dolayısıyla bunlara şibhi cümle diyoruz. İşte bu ism mevsul kendinden sonra cümle ya da şibhi cümle alır ki biz bu cümle ya da şibhi cümleye sıla deriz. Sıla cümlesi deriz. İşte bu sıla cümlesi vasıtasıyla muayyen bir zata delalet ettiği için ismi mevsul de marifedir. Zaten diyor ve tusemme isimlendirilir. Yani cümle bu ism mevsulden sonra gelen cümle ya da o şibhi cümle isimlendirilir. Sılatel mevsuli, mevsulün sılası. İsmi mevsulün sıla cümlesi diye isimlendirilir. Nahvu örnek ca'ellezî ekremtuhu. O ikram ettiğin kimse var ya, ha işte o ikram ettiğim o muayyen kişi ca'e geldi. Bakın cümleyle, cümle vasıtasıyla muayyen bir zata ne yapıyor? Delalet ediyor. Ca'e fiildir geldi. Ellezî failimizdir. Ellezî o kimse geldi. Ekremtu ben ikram etmiştim hu ona. Ekreme fiil tu fail hu mefulu bi. Cümlesi ellezî'nin sılası olmuştur ve bu sılası vasıtasıyla muayyen bir zata ne yapmış? Delalet etmiş. Evet. Diyor ki tabi bu arada burada cümleye sadece örnek verdi. Hani şibhi cümle örnek vermedi. Ona da biz örnek verelim. Mesela diyelim ca'ellezî fiddar. Evde olan kişi geldi. Tabi bunun açılımı ca'ellezî hasele fiddar ya da vaka fiddar ya da vucide fiddar. Yani evde mevcut olan, hasıl olan, vakı olan o zat geldi. Bakın mutaallık alıyor. Car mecrur her zaman mutaallık alır ve keza zarflar mutaallık alır. Mutaallık aldıkları için yani kendi içlerinde o fiil manası var. Fiil manası barındırıyorlar. Bu mutaallıklarıyla beraber cümle hükmüne girdiklerinden dolayı zaten bunlara şibhi cümle denmiş. Mevsulun sırası bu şekil şibhi cümle de gelebilir. Ve hâzânil kısmâni bu iki kısım yani ismi işaret ve ismi mevsul. En son bu ikisini okuduk. Bu iki kısım yukalu lehuma o ikisine söylenir. El mubhemu eydan. Aynen nasıl ki ismi işaret, ismi mevsul şeklinde ayrı ayrı hitap edildiği gibi ikisine mübhem isimler. Bunlara mübhem diye de sesleniliyor nahiv ilminde. Evet.
Gelelim marifenin diğer kısmı el muarrafu bil elifi. Esas muarrafu bil elifi ve lami deseydi bari. Tabi bu konuda ihtilaf var. Marifeliği katan lam harfi tek başına mıdır yoksa elif lam mıdır? Burada kökten bil elifi dedi, yani elif ile marife olan dedi. Aslında bil elifi ve lami deseydi. El muarrafu biz öyle düzeltelim. Muarrafu marifeleşen, marife olan bil elifi ve lam. Elif lamla marife olan isim de ismi üzerinde marifenin kısmına girmiş oluyor. Ve huve, o da el ismul lezi, öyle bir isimdir ki dehalehu, ona dahil olmuş elifut tarif. Marifelik elifi, marifelik la, elifi ve lam deseydi yani o daha güzel olurdu. Tabi bu da görüşlerden bir tanesi. Fakat burada kitabımız tabi mübtedi seviyesinde de olduğu için bil elifi ve lami demesi daha vadah, daha açık oluyor. Evet, biz de ibareyi şöyle diyelim o zaman. Ve huvel ismullezi, öyle bir isimdir ki dehalehu elifu ve lamu tarif. Yani elif lamı tarif ne yapıyor? Onun üzerine dahil oluyor. Onu marifeleştiriyor. Nahvu örnek. El muslimun vel mu'minat. Müslüman kadınlar ve Müslüman erkekler. Muslimune Müslüman erkekler ama belirli muayyen kişilerden konuşuyoruz. El muslimun diyoruz. El mu'minat da belirli Müslüman kadınlar anlamında. Mesela el racul belirli bir adam anlamına gelmiş oluyor. Evet, bunlar marifenin asli dört kısmı. Alem, mudber, ismi işaret, ismi mevsul, muarrafu bil elif ve lam. Yani elif lamla marife olmuş kelime. Diyor ki el mudafu ila ihtehadil maarifi. Bu marifelerden bir tanesine idafe edilen mudaf. Bu da marife değil. Az önce görmüş olduğumuz marife kısımlarından herhangi bir tanesine idafe edilen nekira bir isim bu idafe vasıtasıyla marifeleşir. Artık bu isim nekira değil marife olur. Nahvu mesela kitabu Muhammedin. Muhammed'in kitabı. Kitabı mudaf, Muhammed mudaf ileyh. Şimdi normalde kitabın kelimesi nekira bir kelime. Çünkü başta elif lam yok. Yani onun marife olması için mesela kitap kelimesi cins isim olduğu için ancak ve ancak elif lamla marife olabilir. Yahut da bir marife idafe edilir. Burada bu olmuş. Yani Muhammedun marifedir çünkü alemdir. Kitabı ona idafe edilmiş. Dolayısıyla marife idafe edilen de marifedir. Ve kitab-ı raculi adamın kitabı. Bakın burada da kitap kelimesi racul marifesine idafe edilmiş. Racul aslında eliflam olmasa nekira tabi. Eliflam aldığı için marifeleşmiş. Kitabun kelimesi nekiradır. Nekira marifeye idafe edildiğinden ötürü kitap kelimesi de burada yine marifeleşmiş. Tembihun uyarı.
Kad gerçekten ihtelefel ulemâ'u. Alimler ihtilaf etti. Nahiv sarf alimleri. Fi tahdidi sınırlaması hususunda a'rafil maarifi. Nahiv uleması marifenin en marifesi hususunda ne yaptı? İhtilaf etti. Ve tertibihi, tabi tertibi, sıralaması. Yani hangisi diğerinden daha marife şeklinde bu hususta ihtilaf etti. Tabi ba'de ismil celaleti, ismu celaleden sonra, Allah isminden sonra. Dolayısıyla edeben denilir ki a'raful ma'arif Allah subhanahu ve teala'nın ismidir. Yani marifenin en marifesi Allah subhanahu ve teala'nın ismidir. Ondan sonra hangisi gelir? Bu konuda alel akval, yani sözler üzerine, farklı farklı sözler üzerine alimler ne yaptı? İhtilaf etti. Fezehebe Sibeveyhi, Sibeveyhi gitti şu görüşe, biraz sonra gelen görüşe. Ve men vafakahu, ve ona muvafık olanlar gitti. Nereye? İlâ enne damire, şu görüşe. İlâ enne damire zamir a'raful ma'arif. Marifelerin en marifesi zamirdir. Tabi ba'de ismül celale denilir edeben. Yani Allah'ın isminden sonra marifenin en marifesi zamirdir. Thümme el ismul alem, sonra özel isim gelir. Thümmel ismul mübhem, sonra mübhem isim gelir. Mübhem isimler. Ki zaten ismu işaret ve ism mevsul olduğunu söyledik. Thümme ma, o şey gelir ki, yani o isim ki fi onda var el elifi vel lam. Elif lam olan isim gelir. Ve a'rafu demairi, bu arada zamirlerin en marifesi damirul mutekellim. Konuşmacının zamiridir değil mi? Ene, nahnu. Çünkü bir kişi bizzat kendisinden bahsediyor. Bu en marifesi. Liyennehu, çünkü şöyle bir durum var. La yuşarikuhu, ona ortak değil. Fi ahadun gayru. Yani ona hiç kimse, kendinden başka kimse, gayru yani ondan başka, kendinden başka kimse ona ortak değil. Yani o çünkü la yuşariku fi, ona bu hususta kimse ortak değil. Ahadun bir kimse, gayru kendinden başka kimse ortak değil. Ene diyorsun ben. En marife budur. Evet. Fela yaka, vakı olmuyor fihi bu mütekellim zamirinde iltibasun. İltibas karışıklık. Karışıklık vakı olmuyor. Direkt ben kendinden konuşuyorsun zaten. En marifesi budur. Kısacası marifenin en marifesi ki Sibeveyh'in görüşünü zikretti ki sahih de budur. Yani genel olarak tasihat ehli bunu sahih bulur. Evvela zamir en marifedir. Sonra özel isim gelir. Sonra mübhem isimler gelir. Sonra eliflam, kendisi de eliflam bulunanlar gelir. Evet. Zamirler arasında sıralama yapacaksak zamirlerin en marifesi mütekellim, sonra muhatap, sonra gayip zamiri geliyor. Gelelim en nekiratu, nekiraya. İsimler ya marifedir ya da nekiradır. Nekire ma delle ale gayri muayyen. Muayyen olmayan şeye delalet eder. Yani marifenin tam tersi. Zira marife muayyen belirli bir şeye delalet ediyorken nekira belirli olmayan şey mi? İnsan diyorsunuz mesela, adam, herhangi bir adam yani.
Ev ya da o şey ki şa'a yaygın oldu fi cinsi. Kendi cinsi içerisinde yaygın olan bir şey söylenir. Mesela diyelim ki elma diyorsunuz. Elma. Elma ismi kendi cinsi içerisinde yaygın olan isimdir. Yani elma deyince aklımıza tek bir muayyen bir şey gelmiyor. Genel olarak elma cinsinden her şey geliyor. Nahu imrae ve racul kelimesi gibi imraatin kadın, raculin adam. Fe inne muhakkak kullen min imraatin ve raculin kelimelerin her biri yedullu delalet eder ala cinsima kendi cinslerine delalet eder. Dune ihraci vahidin hiçbirini çıkarmaksızın, istisna olmaksızın her biri kendi cinsine delalet eder. Lakin bakın Zeyd dediğimizde Zeyd ismi insan içinden bir kişiye delalet ediyor ve kendi dışındakilerin hepsini çıkarmış oluyor. Lakin ismu cins, estağfurullah, nekira, imra ve racul gibi bunlar yedullu ala cinsime kendi cinsine delalet ediyor. Duna ihrac vahid. Hiç kimseyi çıkarmıyoruz yani. Bütünsel olarak erkek, bütünsel olarak kadın şeklinde hitap ediyoruz. Geldik el müzekkeru. Bu dersimiz buraya kadar kafi olsun. Esselamu aleyküm. Hayırlı günler.